Dolabımızı da buraya koyalım. Hı. Dolabı olacak. İyi, şuraya sıkışsa var ya çok güzel olacakmış. Neyse onları halledeceğiz. Heh. Oh. Görüşürüz. Kendine iyi bak Soner. Şimdi. Karmaşa mı? Bence gayet düzenli ama siz bilirsiniz. Tamam, şimdi bize ne lazımdı? Spagettimiz yok. İki paket spagetti, iki paket şişe su. Ekleyelim sepete. Spagetti, iki paket spagetti. Bir paket yağ. Zeytinyağımız yok. Şey su. Ne deniyor? Süt mü? Lan bu su. Yoğurt bir paket. Ve, ve ne alalım? Gevrek aldık değil mi yeni gevrek? Hoş geldiniz. Zam yapıp eski fiyatını indirimli diye satalım. Gazlı içecek çok mu pahalı? Oha, bu cidden çok pahalıymış lan. iki nokta yetmiş beş. Bu pahalı değil, abartma ya. Tamam. Alma o zaman. Pahalıymış. Evet. İyiyim Sedat, sen nasılsın? Bak şu çok güzel oldu. Abur cubur reyonu olarak. Ama şu çok ortada oldu. Böyle iyi. Rocket League hiç oynamadım daha önce. L Kaç dolar o? iki yüz altmış dolar gerekiyor bunu almak.
Evet. Az kaldı. Heh, alabiliyoruz. Marketin ismi. A yüz bir. <laughs> Karar vermedim ona. Öyle düş sorunca bak şey geldi. Ay nasıl suyun fiyatı yok. Piyasa fiyatı on bir mi? Biz suyun fiyatını yapmadık mı daha? Biz beleşe mi sattık suları hep? Tansiyonum düşüyor şu an. Bak biz suyu hep bir sürü sattık bir de bedavaya satmışız ya. İsim veriliyor mu markete? Bilmiyorum veriliyor. Ya vallahi bedavaya satmış. kırk üç yok. Ağlamak istiyorum. Kazıklandım. Kazıklandım. Aldatıldım. Çok şanslıyım. Mutlu musun? Mutlu musun şu an? Bu üç yüz dolarımız var. Sen daha kasiyer almamız lazım. Levelimiz yetiyor muydu ya? Acil kasiyer lazım. Ay. Alamadım. Ay, ne? Keşke online olsa biz gelip olur. Evet ya. Çok güzel olurdu bence de. Un bitmiş. Allah bütün unları almışsın ya. Dur bakayım kasiyer alabiliyor muyuz? Şu oğlum. yirmi seviye olmak gerekiyormuş. Oha, çok faturamız var.
Evet evet. Hava kararmaya başladı. Şimdi kek. Kek bir. Gençler, gördüğünüz eksik şeyleri bana söyleyin, alayım. Mesela bir, bir paket mısır gevreği şart şu an. Mısır gevreği, su. Öyle bir çay almışım ki bitmiyor. Un bitmiş. Un, mısır gevreği. Çay bitmiyor. Kırmızı un alacağız. Mavi un var. Tam oldu. Aa, ışığımız yok ondan. Bütün ışıklar burada kalmış. <laughs> Fakir olduk. Fakir market. Tamam. Kahve yok. Pudra şekeri yok. Ekle sepete. Kahve. Ah! Kasada adam bu. Bu nasıl kasa? Ben de zıng zıng ses nereden geliyor diyorum. İyi işliyor ama. Oh, memeye bak. Karı gibi. Kaç takipçi olduk arkadaşlar? Yedi buçuk. iki yüz elli takipçi olduk mu? Şimdi kahve gerekiyor, şeker gerekiyor. Panik olmadan.
Dediği şey. Arkadaki sarışının, sarışın çıtırın instası. Bunun gerek yok. Bunun gerek yok. Pirinç gerek. Oh. Tam iki yüz elli miyiz şu an? Kahvenin fiyatını. Ben var bütün reyonları inceleyeceğim. Hatta bunu üç yirmi beş bile yapabilirim. dört nokta on yapacağım. dört dolar yirmi beş. iki yüz elli altı. Oo, teşekkürler takip eden herkese. dört yirmi beş. Neymiş? Altı buçuk. Pahalı gibi. Altı beş yapalım. Süt bitmiş. Abone olmak istiyorum da yere, yerel fiyatlandırmayı bekliyorum. Onun olacak kesin olarak açıklanmadı ama. Açıklandı mı? Paket. Bir paket. Ney max ya? Herkes olacak. Olacak diyorlar da olacak mı bakalım? Ben zannetmiyorum valla. Olursa bence çok sonra olur. Çünkü bir kere böyle açılış var yani. Ama bilgim yok, yalan. İftardan önceki, iftardan sonra Twitch yayın. Değil mi? Hı. Abo.
Sorarlarsa market kasiyeri bağımlısı olmuş der. Vallahi bir şey diyeyim mi? Fena sardı oyun. Markette çalış deseniz çalışmam vallahi. Ama acayip bir oyun bu. Pahalı değil ama Twitch'e göre pahalı. Ama zaten birçok yayıncının Kick'i tercih etme sebebi o. Twitch'te çok kesinti oluyor mesela. Ama burada sanki cidden donate atmışsınız gibi. Kendileri açıklıyor zaten. yüzde doksan beşi mi ne yayıncıya geliyor. Yani sizin olduğunuz abonelik Twitch'ten cidden kat kat daha yararlı bize. on altı seviye geçmişiz bile. Evet. Aracısı. yirmi yedi gün sonra. Eyvah. Gecikme faizi bin. Ah. Türkiye'li yayıncılar için çok avantajlı. Evet. Pahalı. Pahalı. Bize raf gerekiyor. Heh, bir tane raf alalım. Tamam şimdi. Hı. Buyurun vallahi. Sarışın çıtır geldi. Din, diri din, din, diri din, din. Ya ben de bir uzatma kablosu alamadım. Kolum ağrıyor ya uzanmaya çalışıyorum. Abi. Uzatma kablosu diyorum ya. U S B çoğaltıcı. Klavye almamla klavye için U S B çoğaltıcı almam lazım. yüz yıl oldu. Gevrek. Bir tane kalmış. Tamam. Gevrek, ekmek. Ay. Unutma. Gevrek ve ekmek.
Ben kesin unuturum. Gevrek, ekmek, çikolata, elma suyu. Aa! Gevrek. Ay bu değil. Gevrek, ekmek, çikolata, elma suyu. Şeyler ekledim. Ya kâr etmek çok zor. Neden? Biz neyi yanlış yapıyoruz, kâr etmiyoruz? Can. Bence ekmeğin yerini değiştirmenin vakti geldi geçiyor. dört, üç, otuz beş buçuk. Tamam şimdi. Ekmeği şurayı şuraya ona taşımanın vakti geldi. Ekmeği buraya taşıyayım. Ne kaldı ya? Yeter. Orası full abur cubur reyonu olsun. Ya zınk zınk yeter artık ya. otuz dört kırk. Kasiyerden zarar ediyoruz. Gerçekten boşuna mı kasiyer tuttuk biz? Bakmayacaksan maaşını vermeyelim kardeş. Yeter ya. Ya bu çayı buradan bir şekilde almam gerekiyor. Ay durun. Acilen yirmi level olmam lazım. Acil. Çok acil. kırk iki beş. Uğur Bey, orta kasayı açar mısınız lütfen? Yetişemiyorum Uğur Bey. Ya hem aldığımız maaş yetmiyor. Hem fazla çalışıyoruz ya. Patrona söyleyeceğim artık, yeter. Yeter. Ah! Öf. Kahvesi olsa da içsek. Be önüm.
Zille çağırmak çok sinir bozucu bence. Gıcık oldum. Dedikoducu. Ya Uğur Bey ne oldu biliyor musunuz? Emrecan Bey sanırım müdürle kavga... <laughs> Benim gıcık bir kasiyer olurdum galiba ben. Uğur, Uğur Bey, Emre Bey galiba Uğur Bey'le ay kim neydi? Dur karıştı. Uğur Bey. Şunu da açmam gerekiyor. Nereye yetişeceğim ben? Yeter ya. Müşteri bitmiyor. Ya ama bitmiş. Abo. Ay. Ve banka taksitini ödeyelim. Faiz biniyor. Kim ödenmesi istiyormuş. Da kalmadı. Allah'tan hırsız yok. Hırsız olsa hiç yetişemeyiz var ya. Onu mu kovalayacağız? Kime doğmuş peki? Açtım açtım. Işığı açtım da. Şeyiz şu an. Fakir bir market olduğumuz için almamız gerek. Müşteriler ona laf söylüyor mu? Az ışık var falan diye. Bir dolar. <laughs> yirmi beş yaşında otuz bir esprisine giren masum ben. beş. Mahalle seksenlerdeki mahalle gibi. Çok evet ya. Aşina olduğumuz çocukluğumuzdan öyle bir market. Lan arkadaki kasaya gitsene. Dalga mı geçiyorsun ya? Ne bakıyorsun oradan? Desene müşteriler buraya gelin. Oo. Aa ne oldun? Yuu.
Biz kasiyere cidden boşuna para ödüyoruz. Böyle bir kasiyer olabilir mi ya? Bize ne gerekiyor biliyor musunuz? Bunu ödememiz gerekiyor. Raf gerekiyor. Ne bitirelim. <gasps> Kasadayken geçti. Gazlı içecekler ve yumurtanın fiyatı değişmiş. Yumurta. Almayan. Oo. dört dolar yapsam almazlar mı acaba? Açalım. Müşteriler gelsin. Ben bir yandan raf alıp raf dizeyim. Raf ve şu an paramız yetmiyor. Neyse. Sağlık olsun. Market düzenini değiştirmeye çalışıyoruz ama tam olarak değiştiremiyoruz ya. Çok zor. Market işlemleri. Ben anlamadım. Beleşe çalışıyoruz ya. Böyle iş mi olur arkadaş? Ben bırakıyorum marketçi. Kâr etmedik. Çalışıyorum arada kaçak girip yazıyorum. Aman aman sıkıntı olmasın. Kolay gelsin. Çalışıyoruz. Ne yapacağım biliyor musunuz? Buraya full yağlık yapacağım. Bokunu çıkarmaya gerek yok değil mi ya? Ay yanlış yere girdim. Kahve bitti. Dur. Kahve bitmiş. Kahve almamız lazım. Son bir stok kontrolü yapıp. Şimdi kahve. Kahve marshmallow. Hey! Kahve marshmallow kek. Aa! Kek. Kekten de yok. Marshmallow da yok. Kek de yok. Para yetmiyor. Hii, bu ne sıra? Buzu her gördüğümde Red Bull zannediyorum. Abla bir ara se- sevgili hakkında konuşuyorduk. Geçenki yayınlarda hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum da evet. Ne olmuş?
Eksikleri alalım. Ekmek, e, pirinç. Ekmek var da raflar birbirine girdi. Şimdi bir dakika.